Babanın yokluğunu doldurmaya hazır ol Kerem. Bu ailenin tek erkek varisi olarak seni büyük bir mesuliyet bekliyor.
Kerem. Allah. Bak bizim babamız öldü, yatıyor orada. Ağlasana, bak bizim babamız öldü. Öldü. Yeter, karışmayın bana.
Ali.
Benim canım yanıyor. Kimse karışmasın bana. Kimse. Ya ağlasanıza, babamızı ağlasanıza, tutma kendini abla. Bizim babamız öldü, yatıyor burada abla. Babamız öldü, ağlasanıza, babamızı ağlasanıza. Niye ağlamıyorsunuz? Ağla, tutma kendini. Babam öldü benim, babam.
Aliye yeter!
Babam.
Bu aile ölüsünü sükunetle, metanetle defneder. Feryat figan tepinerek değil. Aliye! Büyüklerimiz bu kadim yüzüğün himayesi altında haşrolmuş, taşıyana canı pahasına biat etmişlerdir. Babandan devralacağın bu emanetle artık soyumuzu sen temsil edeceksin. Yarından itibaren zürriyetine yakışır bir yetişkin görmek isterim karşımda. Kendi hevasının peşinde koşan bir çocuk değil.
Hala ben babamı kaybettim. Daha defnetmedik bile.
Biz çıkalım. Baş başa vedalaşsın babasıyla. Ne kadar rahat el uzatabiliyorsun başkasına ait olana.
Ben aslında...
Bu gördüğün eşyalar asırlardır soyumuza şahitlik ediyor. Var mı senin soyuna şahitlik edecek birileri? Kimlerdensin sen mesela?
Kerem benim için tek günlük bir maceraydı. Bitti. Böyle söylemiştin, hatırlıyor musun? Ne oldu da fikrin değişti acaba? Anlatsana.
Kerem'e olan inancım. Nüzhet Hanım. Bazen gurur sevginin de...
Gururun zerresi olsaydı sen de böyle bir günde karşımıza çıkmazdın.
Ben Kerem'i bu zor gününde asla yalnız bırakmazdım.
Onu evinden, babasından kopardın sen. Oğlunun çekip gidişine yüreği dayanmadı kardeşimin.
Siz beni böyle bir şeyle suçlayamazsınız. Bu çok ağır bir itham. Bu kadar vicdansız olmayın.
Şu garabet kılığından belli. Sen cenazeye değil, zaferini kutlamaya gelmişsin.
Yeter artık hakaret ettiğiniz. Üstümü değiştiremedim, evet. Kerem'in o acıyla buraya gelmesi benim kıyafetimden çok daha önemliydi çünkü.
Seni bu odaya mahremime aldım. İlk ve son kez. Bu konuşma bir daha tekerrür etmeyecek. Babasının kaybı Kerem için çok ağır oldu. Kendisini işine, ailesine verirse bu acıyı daha kolay göğüsleyebilecek. Ayrıca onu çok büyük sorumluluklar bekliyor. Evciliğe ayıracak vakti yok Kerem'in. Geldin gördün işte. Buralar gül bahçesi. Sana göre değil. Sen bir yaban otusun çünkü. Varlığın sadece zarar verir Kerem'e. Daha fazla tadımızı kaçırmadan terk edip gideceksin burayı.
Kerem gelmedi mi? Henüz gelmedi. O kızı da göremedim. Ortalarda yok.
Allah sabır versin Nüzhet Hanımcığım.
Sağ ol.
İyi bir insandı. Nurlar içinde yatsın.
Dostlar sağ olsun.
Sevda Hanım gitmiş efendim. Ben de yeni öğrendim.
Nazar onları topla götür. Rana Hanım'la bana birer kahve getir. Kendisinin gitmesi çok iyi oldu.
Annesi hala gitmemiş ama.
Onlar kaldılar efendim. Sen işini yap. Merak etme. Her şey olması gerektiği gibi olacak. Cenazeye gelmesi çok büyük bir hataydı.
Kerem o kızın gidişini artık kabullenir diye umuyorum.
Ne dedin sen Sevda'ya? Ha? Ne dedin o kıza da bu evden benden habersiz çekti gitti.
Böyle bir günde derdimiz bu mu olmalıydı Kerem?
Ben sizi yalnız bırakayım.
Hayır otur. Sen yabancı değilsin.
Gitmesi gereken gitmiş zaten. Ölümüzü bırakıp düştüğümüz derde bak. Güya cenaze evi. Yasımızı bile doğru düzgün tutamıyoruz bir kız yüzünden.
Sevdayla uğraşacağına kardeşinin acısını yaşa biraz, acısını. Senin cenazen var, böyle bir günde masum bir kızı göndermekle uğraşıyorsun.
Yedin mi irmik helvanı?
Helva kaldı mı ki? Hizmetçisi bile sallamıyor bizi bu evde.
O kız bizim gibi yağlı bir kapıyı sırf ben istiyorum diye bırakıp gider mi sanıyorsun? Onda biraz gurur olsaydı sen nişanlandığın gün giderdi. Ama o kızda o maya yok. İşte sen bunu göremiyorsun.
Sırf Sevda'dan kurtulmak için babamın ölümünü ilişkimize bağladın sen. Sen nasıl bir insansın hala? Niyetin bana vicdan azabı çektirmek mi? He? Niyetin yeğeni mutsuz etmek mi? Niye?
O kız gitti artık. Yok. Bu akşam babandan çok önemli bir emaneti devralacaksın. Ailemizin bekası her şeyden ve herkesten daha önemlidir.
Bundan sonra benim için neyin önemli olduğunu artık ben karar vereceğim.
Bu akşam o merasime gelmezsen eğer tüm aileni babanla beraber ölmüş bil.
Perihan Hanım.
Ne oluyor? Bu ne cüret? Dışarıda bekleyin.
Ne oldu? Yeğenim kızına azıcık fazla sokuldu diye elin mi güçlendi? Pazarlık yapmaya mı geldin? Kızınla yeni planlarınız mı var?
Nüzhet Hanım, ben kızımın yeğeninizle evlenmesine izin vermedim. Sizin gibi vicdan yoksunu insanların neler yapabileceğini gayet iyi biliyorum çünkü. Çok şükür kızım gitti.
Sen izin versen de senin kızın malikaneme gelin olacak çapta biri değil. Kerem'in her düşüp kalktığı kızı ciddiye alsam bu malikane yol geçen anına dönerdi. Şimdi pılını pırtını topla, terk et burayı.
Gitmiyorum. Alnımın teriyle çalışmaya devam edeceğim.
Ensenden tuttuğum gibi kapının dışına attırırım seni. Daha fazla çirkefleşmeden defol git buradan.
Çirkeflik öyle mi? Öz kardeşini göz göre göre ölüme yollayıp kılını bile kıpırdatmayan bir zavallısınız siz.
Ne saçmalıyorsun sen? Kim kardeşini ölüme yollamış?
Anladığınız dilden konuşalım o zaman. Gördünüz mü çirkefliğinizi? Hepsi burada. Hepsi kayıtlı. Ha bu arada bu video sadece benim telefonumda kayıtlı değil, bilesiniz. Nüzhet Hanım, ben oğlumun iyi olması için her şeyi yaparım. Maalesef bu lanet yerden oğlumu bir süre daha çıkaramam. Korkmayın, öyle yolumu bulma derdinde falan değilim. Alnımın teriyle çalışır, haysiyetimle paramı kazanırım. Ama evladımın kılına zarar gelecek olursa bu video aramızda sır olmaktan çıkar. İşte o zaman yakarım çıranızı. Kalan ömrünüzü de hapislerde geçirirsiniz. Diyeceklerim bu kadar. Nüzhet Hanım'a bir baksanız iyi olur.
İyi misiniz? Su getir Şehsuvar.
Boşuna bekliyoruz. Gelmeyecek Kerem. Ailemizin sultanı kadın olamıyor mu? Bir kereliğine.
Şaka kaldıracak halde değilim Aliye.
Bizim şansımız olsaydı erkek doğardık.
Açından ne dediğini bilmiyorsun.
Halam da acılı. Ama tek düşündüğü yüzük merasimi.
Geleneklerimiz böyle.
Kızın annesini kovmaya kıyamamışsınız galiba.
Nüzhet Hanım, Kerem Bey telefonunu açmıyor.
Abi sen...
Sırlar açığa çıkar Nüzhet. Er ya da geç.
Bismillah.
Kim o?
Benim aç.
Kimden kaçıyorsun?
Anlamadım.
Çok iyi anladın. Bir korkun, bir müşkülün olmasa burada duracak kadın değilsin sen. Kaçıyorsun bir şeylerden. Söyle kimden, neyden saklanıyorsun?
Ben kimseden kaçmıyorum.
Sırlar er geç açığa çıkar.
Buradayım oğlum, buradayım.
Alo şeysi var. Bu perihanların başında bir bela var. Araştırmanı istiyorum. Öğrenmeden sakın karşıma çıkma.
Tabii Nüzhet Hanım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.